Merhabalar. Bugün tam mevsimi olan kornişonun turşusunu yapacağız beraber. Bunun için 1 litrelik kavanoz kullanıyorum. Kavanozun altına şöyle 4 dilim kadar kapya biberimiz var. 4 diş sarımsağımız var. 2 tane acı top biberimiz var. Biraz da bir tutam böyle dereotu kullanacağım. 1 yemek kaşığı kadar da kaya tuzumuz var. Hepsini kavanozun dibine yerleştiriyorum. Ve kornişonlarımızı dizmeye başlıyoruz. Bu kadar yeterli. 1 çay bardağı üzüm sirkemiz var. Ve kaynamış, halen sıcak olan damacana suyumuz var. Hazır su kullanıyoruz. Kavanozu mümkün olduğu kadar dolduruyoruz. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde. Afiyet olsun.